Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için kendi yaptığım LOL Surprise Under Wraps'lardan açacağız. Böyle dışında bu kızın adı sanırım Pop Here, Pop Here de olabilir. Under Wraps'ımız var. Şimdi de çözelim hadi. Bunları güzelce inceleyelim. Şöyle burada bir kırık kalbimiz var. Görünüyor mu? Sanki hafif görünüyor. Kalbimiz var. Bunların şifrelerini tam olarak bilmediğim için onları yazmadım. Yine kalpler yaptım. Şöyle. Sonra burada da bir kırık kalbimiz var. Yine aynı şeyler. Hadi o zaman açalım. Bunların şekli e, normal loller gibi değil. Yani bu seride kare oldu. Yani dikdörtgen oldu pardon. Fermuarımız. İlk fermuar. Olmadı. Şuradan bir de deneyelim. E işte idare ederiz. Evet. Buradan bize ipucusumuz çıktı. <laughs> İpucusu. Böyle e, bir ok işareti üste doğru. Artı bir elbise var. Şöyle e, böyle daha güzel görünüyor. Şunu şöyle arkaya alalım. Evet, ikinci katmanımız. Evet arkadaşlar, bu seride sanırım böyle özellik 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 sticker'ı çıkmıyor. Bu seri, bu katmanda da yine aynı şekilde kırık kalpler var. Kalpler var. Ve kırık kalpler var. Yine aynı. Son katmanımız geliyor. Vay, çok güzel açıldı. Evet, annemden de aldık. Evet. Böyle e, bunların kutuları şeye benziyordu. Uzay mekiği miydi? Neydi böyle?
Uzay mekiği.
Yok yok, başka bir şey de hatırlamıyorum. Annem demişti bize.
Roket. Rokete benzemiyor mu?
Böyle şey. Su matarası oluyor ama sen başka bir şeye benzetmişsin anne. Annem de bilmiyor ya.
Roket mi?
Böyle uzayla ilgili bir şeye benzetmişti ama neyse.
Bence rokete benziyor bu.
Ay şimdi ben bunları buradan nasıl alayım?
Böyle bir mumyamız çıktı. Deniz kızı şeklinde. Poşetlerimizi de şöyle alayım. Başka da bir şey kalmadı. Evet. Şifre çözücümüzü de alalım. İlk olarak bu paketten başlayalım. Kırmızı bir kurdelemiz <laughs> çıktı. Şöyle güzel bir kurdelemiz var. Kırmızı renkli, çok tatlış. Bununla devam edebiliriz. Aa, buradan elbise çıktı. Böyle mavi, üstünde kırmızı kırmızı kurdeleleri olan, üstü beyaz çok tatlış bir elbisemiz çıktı. Siz tahmin edebildiniz mi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Bir biberonumuz çıktı. Biberonumuz da üstü kırmızı, altı mavi renkli. Şimdi son poşetimiz. Buradan da gri renkli ayakkabılarımız çıktı. Şimdi bebişimize bakalım. Böyle pembe renkli deniz kızı şeklinde bir mumyamız var. Evet arkadaşlar, bir de Kansas Cutie çıktı. Benim sanırım birinci wave'de en sevdiğim bebek bu oldu. Çok tatlış. Sizin düşüncelerinizi alalım. Nil, senin düşüncelerin?
Yani ben de aksesuarından tahmin etmiştim.
<laughs> Tamam o zaman e, bunları giydirelim şimdi üstüne. Evet arkadaşlar, bebeğimi giydirdim. Bebeğimizin kahverengi saçları var ve kahverengi gözleri var. Kırmızı bir kurdelesi var. Bir tane biberonu, çok tatlış bir elbisesi ve çok güzel gri ayakkabıları var. Bir de bebeğimizin kendi vücuduna bağlı olarak çorapları var. Evet arkadaşlar, bu seri diğer seriden farklı, diğer serilerden farklıydı ve bence daha güzel bir seri olacak gibi. Çıktığı zaman göreceğiz. Bu seride e, mumyalarımızı böyle gözlerini falan parçalayıp bebeğimizi bulabiliyoruz. Ama ben parçalamadım, böyle çıkarttım direkt. Bu mumyalar değişiyor arkadaşlar. Bazılarında deniz kızı oluyor, bazılarında da farklı oluyor. Bu kutumuzda arkadaşlar, bu kutumuzun bir e, kulbu oluyor ve su matarasına benziyor. Burayı açarak bebeklerimizi içine koyup burada e, saklayabiliyoruz bebeklerimizi şu şekilde. Böyle bir rafa koyarak koleksiyon yapabiliyoruz bebeklerimizle birlikte.
Ay çıkmıyor. <laughs> Gelir misin?
Ay
<laughs> Evet, şöyle alalım ve sonra da vedamızı ederiz.
Evet. Toplayabilirsek şayet.
Evet arkadaşlar, bu videoda sizler için kendi yaptığım LOL Surprise Under, Under Wraps birinci wave'ini açtık. Umarım beğenmişsinizdir. İçinden Kansas Cutie çıktı. Umarım beğenirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Çok seviyoruz.